Selam. Bu YouTube videosu farklı bir şey olacak. Seslendirmeli bir video kaydetmek istedim. Bu videoda aslında görüntülerin arkasında konuşacağım bir konu olacak. Bilmiyorum, eğer hoşuma giderse, sizin de hoşunuza giderse ara sıra böyle videolar çekmek isterim belki. Çünkü konuşmayı da seviyorum ama kamera karşısında tek seferde konuşmak çok zor. Böyle arkadan voice over yapmak çok daha zahmetsiz diyeyim. Gelelim bu haftaki konuma. Ben bu hafta yetersizlik hissini seçtim. Aslında böyle her hafta bazı duyguların yoğun yaşandığı haftalar olabiliyor. Bu hafta da benim için aslında yetersizlik hissi ön plandaydı. Şey sorusuyla başladım bu hafta. Yetersizlik nedir? Yani yetersizlik deyince aklıma ne geliyor diye. Eminim travması olanlar da vardır bu konuyla alakalı. Herkesin vardır belki de. Ama yetersizlik gerçekten kötü bir şey mi? Bu duyguyla baş etmek mi lazım? Yoksa aslında yetersiz hissetmek olumlu da bir tarafı var mı? Sonra şuraya geldim. Eğer ki bu yetersizlik hissi insanı hırs anlamında besliyorsa bence kötü bir duygu. Kendi düşüncem, hırs da yıpratıcı bir şey. Aynı yetersizlik hissi gibi. Ve bu sebeple eğer ikisi birbirini besliyorsa ve bu daha da içinden çıkılamaz bir hal alıyorsa, evet, bu çok tehlikeli. Ama eğer ki yetersizlik hissi sizi heveslendiriyorsa bir şeyler konusunda, benim genelde şöyle olur mesela. İlk başta hevesim çok kırılır yetersiz hissettiğimde. Ama ardından bir süre sonra sanki bir heveslendirici bir durum gibi de olur. Bu sağlıklı mıdır bilmiyorum tabii ki. Kendimle alakalı bu konuyu bilemeyeceğim ama şundan iyidir diye düşünüyorum. Çünkü ben bunu paylaştığımda da sizinle şöyle yorumlarla gelmişti. Belki budur doğru olan, yani böyle hissetmek gerekiyordur diye katılıyorum. Evet, en son şu kanıya vardım. Yeterli hisseden biri zaten sağlıklı bir insan değildir. Yani narsistik kişilik bozukluğu sebebi bile olabilir diye düşündüm. Çünkü evet, ben yeterliyim. Benim hiçbir şeye ihtiyacım yok. Yeni öğrenebileceğim, birilerinin bana katabileceği, kendimi kötü hissedebileceğim hiçbir ortam yoktur. O halde yani dozunda hissetmekte sakınca yok. Benim bu konuyla alakalı çok fazla anım var. Çünkü küçüklüğümden beri gerçekten bir şeyler için çok çabalayan bir çocuk olmuştum. Sürekli bir gösteriler, bir sahne telaşı. Yani sahnede olmayı çok seven bir çocuktum. Her türlü gösteriye katılır ve yaptığım işin peşinden gitmeye çalışırdım diyeyim en azından. Çok uzun süre bale yaptım mesela. Ve baleyi bırakmamdaki en büyük sebep bacaklarımı yeterince açamamam diğer arkadaşlarım kadar. Ve o noktada artık baleyi ne kadar seversem seveyim, öğretmenlerin bana olan bakışı ve benimle İlgilenmemeleri diğerleri kadar, bu galiba beni böyle uzaklaştırmıştı. Çok üzüldüğümü hatırlıyorum bacağımı açamadığımda ve hevesimin kırılıp o anda mesela bana şey olmamıştı. Evet, hırslanayım ve daha çok çalışayım bunun için olmamıştım. Sonrasında fark ettiğim şey aslında hayatım boyunca aynı şeyi yapmaya devam ettim. Başarabileceğim şeylerin peşinden gittim ve başaramayacağımı düşündüğüm şeyler hakkında hiçbir şekilde ilerlemeye çalışmadım. Bu konuda hırslanmadım, bu konuda azimli bile olmadım. Sadece bıraktım. Ve bunu öğrenmiş oldum aslında. Bunu devam ettirmiş oldum. Hala da bir konuda sıkıştığımda, bu herhangi bir konu olabilir, galiba onu çözmeden kaçmak daha kolay geliyor. Çözemiyorum. Yapmaya da çabalamıyorum. Bu böyleydi benim için her zaman. Eminim tam tersi de bazıları için vardır. Mesela öğretmeni kızdığında buna böyle hırslanıp evet şimdi sana göstereceğim deyip daha iyi şeyler yapmaya çalışan, çabalayan çok insan vardır. Benim için tam tersiydi. Dediğim gibi ben tamamen düşebiliyorum. Tamamen. Ya da şunu öğrendim işte bir süre sonra. Biraz düşüyorum ama ikinci gün toparlanmaya çalışıyorum. Benim için sağlıklı olan bu diye düşünüyorum şimdilik en azından. Özellikle yakın bir süre önce aslında öğrendiğim bir durum kendimle alakalı. Gerçekten kendime ebeveynlik yapmazsam hiç kimse yapmayacak. Yapmak zorunda da değiller zaten, artık kocamanım. Bu kimsenin sorumluluğu değil. Aslında büyürkenki en büyük sıkıntı anne babaya olan öfke bile bununla alakalı diye düşünüyorum. Bu 18-19 yaşlarındayken ki kendimle alakalı hatırladığım şey anne ve babama inanılmaz öfkeliydim. Bunun da en büyük kaynağı aslında artık bana ebeveyn olamayacak olmaları. Yani ebeveynden kastım değişmiyor tabii ki onların anne ve baba olmaları da benimle alakalı çözemeyecekleri durumlar var artık. Onların elinden kayıyor bu durum ve benim ellerime geçiyor ve bu durum beni çok öfkelendiriyor çünkü artık kendimden sorumluyum. Peki işin çalışma kısmı nasıl olur? Yani eğitim hayatından hep bahsettim ama benim için olan işte yetersiz hissetme durumu oluyor tabii ki. Oluyor. Daha iyi bir insan olabilir miyim vesaire vesaire. Herkes kendine göre bunu değiştirebilir bu fiili ama eninde sonunda eğer ki patron siz değilseniz muhtemelen çok da bir şey değiştirmeyecektir. Çok daha iyi bir iş yapmanız. Çünkü genel olarak aynı parayı kazanacaksınızdır. Ne yaparsanız yapın. O sebeple bırakın da yetersizlik hissini kendiniz için hissedin. İş için hissetmeyin. Eminim ki güzel bir şeyler çıkarıyorsunuzdur ortaya diye düşünüyorum, umuyorum.
Bu videonun dönmesini isteyeceğim son şey nasihat veriyor gibi olmak olur. Bu arada asla öyle bir amacım yok. Ve o tarz hesaplardan nefret ediyorum. Yani evet, paranız varken, her şey yolundayken hayatınızla ilgili insanlara nasihat vermek o kadar sinir bozucu bir durum ki. Yani bunu biliyorum, bazılarınız o tarz hesaplara hayransınız da. Ama ben değilim. Ve hiçbir zaman olmadım. Hatta nefret besledim. Çünkü evet, senin için konuşması kolay. Birçok şey hakkında senin için konuşması kolay. Ben buradan herhangi bir şeyi çözmek için de konuşmuyorum bu arada. Herhangi bir hissimin üstesinden gelebileceğimi düşündüğüm için de konuşmuyorum. Sadece böyle işte terapi session gibi kendi kendime bir şeyler anlatıyorum. Aynı duyguları paylaşan insanlar varsa birlikte benzer şeyleri düşünüyor muyuz? Farklı şeyler mi düşünüyoruz vesaire diye. Neyse. Şunu da eklemeden gerçekten rahat edemeyeceğim. Eklemek istediğim konu sizden bağımsız olan durumlar. Mesela ülke şartları. Siz istediğiniz kadar kendinize yatırım yapın. Mesela dil öğrenin, ne bileyim işte çok güzel kurslara gidin, bir sürü hobiniz olsun, el verdiğince ne bileyim durumunuz. Ülke şartları sizi hep yetersiz hissetmeye itiyor. Çok arkadaşımda gördüğüm, bir sürü kişinin de yaşadığını düşündüğüm konu şu. Mesela bir üniversiteden mezun oluyorsunuz ve belki çok iyi bir üniversite olmasına rağmen size şey empoze ediliyor. Ya bir şey daha okuman lazım sanırım. İş bulabilmen için, iyi maaşla başlayabilmen için sanki bir yerden daha mezun olman lazım. Ya hayır, aslında olmamalı. Yani çok saçma değil mi? 20 sene okuyorsunuz ve sonuçta bittiğinde size şu söyleniyor. Ya sen aslında yeterli de okumadın. Biraz daha okuman gerekiyordu. Hayır. Tabii ki yapabilirsiniz, bu ayrı bir durum da. Böyle olmamalı. Düzen böyle olmamalı. Ben buna sinirliyim bu arada. Biraz öfkeye kaçtı şeyim. Kusura bakmayın. Ben bazen çok öfkelenebiliyorum böyle şeyleri konuşurken. Çünkü öfkelendirici de bir konu. Sinirlendirici bir durum. Yani sizin dışınızda psikolojik olarak değil de sosyolojik, kültürel anlamda da birçok etken bu duruma getiriyor bize.
Şunu diyorum. Eğer bu konuda kendinizi suçluyorsanız, suçlamaktan birazcık da olsun vazgeçin en azından bence. Ben kendi adıma bunu yapıyorum. Evet, yetersiz olduğum alanlar var. Şimdi mantıken düşünüyorum da bunu. Duygusal tarafına bunu anlatmak lazım. Yani kalbe anlatmak lazım. O zor. O işin zor kısmı. Ama en azından şunu diyebiliyorum. Evet, ben aslında çok farklı bir ülkede doğmuş ve büyümüş olsaydım, belki de şu an kendimi bu kadar da olsun yetersiz hissetmeyebilirdim. Belki bir tık daha az olabilirdi bu his diye düşünüyorum. Evet, bence siz de aynı şeyi düşünebilirsiniz. Eğer ki siz gerçekten elinizden geleni yaptıysanız ama hala bir şeyler yolunda gitmiyorsa o his hakkında yani bırakın da birazcık bu duruma getirenler utansın. Sizi çok öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Umarım videom güzel bir şey olur. Ne olacağı hakkında bir fikrim yok. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Umarım arayı bu kadar fazla açmam. Bir dahakinde bu kadar açılmaz. Öpüyorum. Bay bay.